Herkese merhaba. Bu videoda Microsoft Flight Simulator için yeni çıkan Siirt Havalimanı'na iniyoruz. Localizer ile yaklaştık. 06 pistine indik. Ancak ben videoyu çektim ama ilk inişim biraz sert oldu. Daha sonra tekrar kalkıp aynı pistten 2.4'ten kalktım. Tekrar inmek istedim çünkü daha yumuşak bir inişle göstermek istiyorum. Videoda ikisini de izleyebilirsiniz. Size kalmış. Seslendirmeyi daha sonra yapıyorum. Havalimanı cumartesi günü çıktı. Kaan Kaçar ve Kerem Gezmiş tarafından geliştiriliyor. Modelleri işte terminal modeli, yangın kurtarma binası modeli, pistin düzenlenmesi, ışıklandırılması, taksi yolunun eklenmesi gibi çalışmalar yürütülmüş. Gerçeğine benzemiş mi benzemiş ama Siirt'te şu an sanırım tarifeli uçuş falan yok. Emin değilim ama zor bir yaklaşmaya sahip. Tehlikeli bir yer diyelim. Videoda zaten Microsoft Flight Simulator olmasına rağmen o gerilimi hissedebiliyorsun. VOR, NDB ve Localizer yaklaşması var. VOR veya NDB ile belki başka bir zaman tekrar denerim. Kendim denerim. Onu size anlatırım belki de, bilemem. Ama cumartesi akşamı zaten yayında da Localizer olarak yaklaştık. Hatta bana chart'ta verilen yaklaşmayı ben uyguladım orada. Şimdi ise videoda direkt Diyarbakır'dan alçalacağım noktaya doğru direct verdim. Bazen Microsoft Flight Simulator'da direct vermek sıkıntı yaratabiliyor. Ama bunu çözüyorsunuz bir şekilde. Ben de burada işte onu tekrar çözdüm. Alçalmasını da doğru düzgün yaptım. Yine işte 3900 yükseklikte olmam gereken yerde oldum. Ondan sonra manuel olarak kendim piste indirdim. İlk inişim sert olduğu için tekrar kaldırıp tekrar indirmek istedim. Çünkü hani öyle göstermek istiyorum ve hani zevkli de oluyor. Çünkü zaten uçuşun Microsoft Flight Simulator'daki keyifli anları kalkış ve alçalmaya başladığınız anlar, sağa sola döndüğünüz anlar. Ben de böyle arada böyle yeni yerler gelince şey yapıyorum tabii, hani öyle kalkıyorsun, dolaşıyorsun etrafında, sağa sola gidiyorsun, sürekli döndürüyorsun headingle. O şeyler keyif veriyor. Her neyse, şimdi havalimanı güzel. Ama modellerde biraz performans sorunu var terminal binasında. Gerçeğine benziyor elbette. Ancak işte biraz belki dış kaplamalarını ve modeli optimize ederlerse daha iyi olur. Onu da yapacaklarmış zaten. Çünkü şu an baktığınızda biraz hani kastını anlıyorsunuz. Microsoft Flight Simulator'ın yayında daha fazla bir kasma söz konusuydu. Bunları giderebilirler. Onun dışında havalimanı indiriyorsunuz Flight Simulator'dan ama bir de onunla beraber kaplamalar dosyası geliyor. Onu da indirebilirsiniz ayrı olarak. İndirmezseniz kaplamalar biraz farklı görünüyormuş. Zemin kaplamalarını ayrıca veriyorlar. Mesela LTFM'de de böyle de işte uydu görüntüsü falan ayrıca verilir. Burada da işte yeni ekledikleri kaplamaları, yol kaplamaları, mesela işte yine terminale giriş kısmı, diğer otoyoldan giriş kısmını eklemişler. Güzel olmuş. Hatta havalimanı çevresindeki sınırı belirten tel örgüler de yerleştirilmiş. Işıklandırması da yapılmış. Yani Siirt'te gerçekte nasıl olur bilemem. Orası önemli de şu an bizim için ama buraya Microsoft Flight Simulator'da isterseniz tek motor, isterseniz çift motor, isterseniz Airbus A320neo ile inebilirsiniz. Böyle tehlikeli yaklaşmalara sahip yerler Microsoft Flight Simulator'da yeni başlayanlar için bile, benim için bile çok keyifli hale geliyor. Türkiye'de bundan bolca var. Kahramanmaraş, işte Hakkari, burası, Erzincan'da yaklaşmaları böyle çok değişik yaklaşma türleri olan meydanlar var ve bunları da işte böyle videolarda devam edeceğiz ya da yayınlarda uçmaya devam edeceğiz. Bundan önceki videoda Gazipaşa Alanya'ya inmiştik. Şimdi burası geldi. Mardin var mesela. Kahramanmaraş da el yapımı bir havalimanı. Bu giderek artacak. Yaz sonuna kadar muhtemelen Türkiye'nin pek çok yerindeki böyle önemli, irili ufaklı Airbus'ların bile inebileceği tarzdaki havalimanları çıkmış olacak. Mesela haftaya da yeni bir havalimanı çıkabilir. Onu da söyleyeyim şimdiden. Kaan ve Kerem'in oluşturduğu bu takım var. Şimdi Simport Team diye geçiyor. Yeni adları o. O isimle paylaşılıyor. O isimle yayınlanıyor yani bu Siirt Havalimanı. Video açıklamasında tekrar belirtelim. FlightSimTO bağlantısı ve sitedeki benim yazdığım haber var. Yeni bir güncelleme olduğunda yine zaten FlightSimTO'da indirebilirsiniz. Ya da Discord'dan falan girersiniz, oradan takip edersiniz. Bir sürü böyle gelişme olacaktı umarım. Bundan sonraki proje Sivas olacakmış. Şu an orada birkaç böyle terminal binası modeli gibi şeyler görmüş ama proje ilerlediğinde yeni ayrıntılar falan olduğunda zaten haberiniz olur. Biz de çıktığında Sivas'a da gideriz yani. Böyle spesifik yerler hep var. Şu an insanlar şeyi böyle Microsoft Flight Simulator'da çıkan havalimanlarına baktığında böyle işte çok büyüklerini böyle pek göremiyor. Olabilir ama yani fark etmez. Belki de onu biraz da biz başlattık. Ezarfen'i çıkarmamız, çok ufak bir yeri böyle çıkarmak belki de böyle bir etki bırakmıştı, bilemiyorum ama yeni kişilerin başlaması önemli. Mesela bundan önceki videoda Gazipaşa Alanya'nın yine Arda'nın yaptığı çalışma ilk kendi çalışması. Şimdi ikincisini yapıyor. Kerem'le Kaan'ın yaptığı çalışma da ilk eklentileri. Elbette bir sürü insana yardım oluyorlar ama yine ilk eklentileri oluyor. Burada da hataları, eksikleri olabilir ya da yanlışlar. Bir de şöyle bir şey var. Microsoft Flight Simulator'da genel olarak söyleyeyim. SDK tarafında, editör tarafında bir sürü eksik var, yanlış var. Yapılması gereken bir sürü şey var. Bunlar da tabii zorluyor insanları, uğraştırıyor. Sorunlar olabiliyor. Microsoft Flight Simulator geliştikçe bu kısımlar da gelişecek. Daha iyi hale gelecek. Herkese eline sağlık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
500, 2500.
100 above. 1,000. Minimum. 500. 500. 1,000. 500. 400. 300. 200. 100. 50, 40, 30, 20, retard, 10, 5.
500, 400, 300, 200, 100, 50, 40, 30, 20, retard, 5.
Too low, terrain. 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 Too low, terrain.